Tekrar programımıza başlıyoruz. Şimdi Perakendecilik ve Dijital Dönüşüm adlı sunumunu yapmak üzere Carrefoursa Genel Müdür Yardımcısı Sayın Önder Kaplancık'ı davet ediyorum. Buyurun, açacağım şunu. Şunu kapatıp bunu açalım. Buyurun.
Herkese merhaba. Öncelikle değişiklik için kusura bakmayın. Benim tabii programımı ona göre ayarlamadığım için Alp Hoca'dan rica ettim. O yüzden sağ olsun kendi seansını verdi. Bir ufak bir değişiklik yaptık, kusura bakmayın. Bir öncelikle Alp Hocama da teşekkür etmek istiyorum. Bir Boğaziçi'li olarak İTÜ'ye gelmekten büyük keyif alıyorum. Her ne kadar bizim hakkımızda söylediklerinizi de biliyoruz. Hani 10 eşekten 9'u mezun olur laflarını biliyoruz ama biz de çok sevdiğimiz bir okul İTÜ'de olmaktan keyif alıyorum. Sağ olsun beni çağırdı. Aslında kısaca bir sunum yapmak istiyorum size. Benim değişik bir yaşadığım bir tecrübe oldu. Benim için de değişik bir tecrübe oldu. 2000 yılında Teknosa'da işe başlamıştım. 13 yıl Teknosa'nın müdür olarak, sonra genel müdür yardımcısı olarak çalıştıktan sonra Sabancı çoğunluk hisselerini alınca biz Carrefour'a 1 Ağustos 2013'te Carrefour'a transfer olduk. Ve bana dediler ki sen bir dönüşüm yapmak zorundasın. Biz Fransızlarla anlaştık. Sen Fransa'da ve İspanya'da olan bütün sistemleri Türkiye'ye taşımak zorundasın. Hiçbir şey, yani network, data center, güvenlik, hiçbir şey burada değilken bunları taşıyacaksın. Önce bir çalışma için IBM geldi, danışmanlık verecek. Neler gelsin, neler kalsın. 65 civarında servis var. Bunların hangileri kalsın, hangileri gitsin diye bir çalışma yaptık. Ben direkt dedim ki yani hiç bakmayın, tamamı kalacak. Yani ben Fransa'dan buraya bir şey taşımak istemiyorum dedim. Beyaz bir sayfa verdiler. Yani aslında hepimizin IT'ciler olarak hayali değil midir? Ya keşke şu sistemleri baştan bir daha kursam, sıfırdan kursam şöyle yapardım, böyle yapardım. Böyle bir şey benim elime gelmiş oldu. Bu çalışmayı yapmam istendi. Sıfırdan bembeyaz bir sayfa. Mail bile Fransa'da, yani her şeyin Fransa'da olduğunu düşünün. Ve anlaşmaya göre de 14 ay süre vermişler. Bunu da aslında bana sormuşlardı. Yani bir ERP paketi kaç ayda kurulur diye Haluk Dinçer bir telefon açmıştı bana. Ben de 14-16 ay deyip kapatmıştım. Ne bileyim sonradan tabii benim başıma kalacağını bilmeden böyle bir şey söylemiştim. O da anlaşmaya madde olarak koymuşlar. Bir çalışmaya başladık. Yani dedik ki 3 yıllık bir yol haritası çıkardık. Bu Fransa'dayken yapı. Karışmış, yani nasıl karışmış? İşte kontinentten bir şeyler almışlar. İspanya, Fransa bir şeyler yazmış. Danışmanlar birkaç farklı danışmanlık firmasıyla çalışmışlar. Fransa Carrefour bir şeyler yapmış. Mağazacılık operasyonu İspanya'da, diğer ERP işte PeopleSoft almışlar falan. Böyle bir karışmış. Ve çok farklı vendorlardan almışlar. Yani her biri ayrı. Bazı yerleri de o base'le kapatmışız. Türkiye, Fransa'dan alamadığımız yerleri de o base'le kapatmışız. Peki ne yapman lazım dediler. Gittik dedik ya bir kere bir ERP seçelim. Oracle ve SAP'ye gittik. Yani şuraları tamamını uçtan uca yapalım. Öyle oturup bir tanesini bir parçayı bırakırsak, yani siz de bilirsiniz entegrasyon hani o modülü yapmaktan daha büyük derttir. Yani depoyu bıraksak mı dediler. Hayır dedim. Depo kalırsa onu entegre etmek için benim harcayacağım emek depo modülünü de eklemekten daha zor. Tahmin ettiğiniz üzere. Bir de raporlamada burada iki gözüküyor ama 4 ayrı uygulama var. Herkes farklı farklı yapıyor. Basit, uçtan uca. Mağazacılık dahil dedik. Mağazalar dahil. Şimdi buraya kadar resim güzel. İşte tarih olarak 14 ay dediler ama biz işte 2 ayda sonuçta karar vermek için bir süreç geçti. 2 ayda onu harcadık ve Ekim başında başladık. 9 aylık ilk takvimi yaptık 10 modül için. Bu takvim bir ay kaydı. Çünkü Ramazan'a denk geldi ama hani açık söylemek gerekirse Ramazan'a denk gelmeseydi de kayacaktı. Gıda perakendecisinde Ramazan önemli olduğu için 10 aylık bir süreçte 10 modülü tamamladık. Şimdi şurada bir tane gözüküyor ama aslında biz bir 9 tane burada modül var. BW'da burada 10 tane modül yaptık. Bu 10 modül için bir emek harcadık. Depo var, mağazalar tarafı var, işte ne bileyim sabit kıymet var, real estate dediğimiz bizim mağazalar için var. Ama bu işin en çok zorlandığımız kısmı veri aktarımı. Niye veri aktarımı? Yani veriler sonuçta datanın büyük olması dışında şu yapıdan bir veri çektiğinizi düşünün. Verinin üstelik bu ekiplerin de istifa ettiğini düşünün. Yani sonuçta işte bunu İspanya kendi içine almak istemiş, bir grup ekip kaybolmuş. Sonra dışarı vermişler, gene bir grup kaybolmuş. Know-how ve dokümantasyon olmayan bir şey. Yani asıl derdi, hatta ERP ödediğimiz para kadar bir parayı ve zaman, emeği buraya harcayarak halletmek zorunda kaldık. Bir de tabii teknoloji 20 yaşında olduğu için MQ Series kullanılmış. Orada Comp 3 denilen bir sıkıştırma algoritması kullanılmış. Zamanında hard diskler yok diye. Onu nereden bulalım diye bir emekli albay bulduk. O biliyormuş falan. Böyle bir takım zorluklar da yaşadık. Comp 3 teknolojisini bilen başka da biri bulamadık. Sonuçta program çalıştı. Yalnız bir hata yaptık. Hata mıdır değil midir bilmiyorum. Yani başka şansımız var mıydı onu da bilmiyorum. Dedik ki mağazacılık tarafını eski sistemde, Atika denilen onların Fransa'nın sisteminde bırakacağız ve roll out edeceğiz. Big Bang yapmayacağız dedik. Roll out edeceğiz. Şimdi o zamanlar 300 mağazadayız.
Entegrasyon için işte o MQ series, 8 tane MQ series var. Yaklaşık 10 değişik 12 tane işlem gidiyor. Bir Allah'ın günü düzgün çalışmadı. Yani golü buradan yedik. Hiçbir gün 8'inin de 12 tane sürecinde düzgün çalıştı, bir Allah'ın günü olmadı. Ve bu yüzden de bir takım farklar yaşadık. Sonuçta bu ve en çok derdi de buradan çektik. Rollout'u 3 ay stabil olduk. Yani proje planı aslında burası 1 Ağustos gözüküyor. Şurada özür dilerim. Rollout'u biraz erteledik ama Ocak sonunda tamamen bütün mağazalar rollout etmiştik. Ama o 6 aylık dönem, yani 1 Ağustos'tan Ocak sonuna kadar olan dönemde bayağı bir dert yaşadık. Hiçbir zaman entegrasyonu düzgün çalıştırmadık. Ki benzer bir transformasyonu kileri satın aldığımızda dendi. 200 mağaza. Şirkette rollout mu edelim Big Bang mi? Herkes direkt Big Bang, yani aman bir günde geçirelim. Çünkü entegrasyon daha dertli. Bunu yaptıktan sonra bir network tarafında network'ü Türkiye'ye taşımamız gerekiyordu. Direkt fiber'e geçtik. Şimdi 2014 yılında siz altyapıyı yenilerken bir takım avantajlarınız oluyor. Sizin eskisinden farklı olarak bütün her şey en son şeyde teknolojide. Direkt HANA'ları kurabiliyorsunuz, fiberi kurabiliyorsunuz. Bunun avantajını kullandık. Ağ güvenliği tarafında aslında burada bir proje gözüküyor ama güvenlik tarafında 14 ayrı proje yapmamız gerekti. Orada Murat Dostları çağırdık. Abi sen burada otur, 2 gün otur, hiçbir şey söylemesen bile, hiçbir şey yapmasan bile dur. Çünkü bu kadar çok proje yaparken, her şeyi baştan yaparken güvenlik katmanı unutulabilir. Güvenlik katmanında kesin bir şeyler atlayacağız diye onu full time danışma, full time değil mi de haftada 2 gün geldi ama daha da fazla zaman harcadı. Sürekli yeni bir takım projeler çıkardı. Veri merkezimizi BİMSA'ya taşıdık. Zaten hiçbir İspanya'da ve Fransa'daki olan kısmı taşıdık. E-posta burada bir proje gibi gözüküyor ama bu 9 proje. Yani DIRS Active Directory'yi kurduk, DirSync'i kurduk, Federasyonu kurduk, Mailit kurduk. Hepsini arda arda kurduğumuz zaman bu projeler arasında zorluk olarak en büyük zorluğu burada yaşadık. Çünkü DirSync, özellikle Active Directory'yi baştan kurmak zor oldu ve Lotus Notes'tan bir data çekmekte ve eski bir Lotus Notes versiyonundan data çekmek de zor oldu. Yani aslında ikidir aynı şeyi söylüyorum. Bu tür projelerin derdi datada oluyor. Bir de İspanya'daki datayı en son işte tarihsel datayı alacağız. 20 terabaytlık datada bavul ticareti yaptık. İki arkadaş gittik İspanya'da böyle büyük diskleri koyduk, gümrükten geçirdik. Çünkü normalde Avrupa Birliği'nden veri çekmek yasal değilmiş ama neyse bir şekilde getirdik. ERP'yi yaptık. <laughs> Gümrük baktı baktı ama bir şey değil. CRM tarafında bir Fransa'nın Lille kasabasının bir 20 kişilik bir firmasından bir yazılım var. Tabii biz yıllardır destek de alamamışlar. Onu en azından dedik Post AŞ'nin bir yazılımı var. Eskiden o kullanılıyormuş GİMA zamanında. Onu ayağa kaldıralım dedik. İnsan kaynaklarını taşıdık e-ihale. Bunlar nispeten daha küçük projeler. CRM de 3-4 aylık bir proje oldu. O küçük firmadan yazılımı buraya taşıdık.
Şey çok büyük işti. Yani Orange Telecom'dan alınan network'ü bütün mağazaları tek tek fiber, yani hala tabii şu an kilerlerle birlikte 800 mağaza olduk. 785-800'e doğru gidiyoruz. Hepsi fiber mi? Değil. Daha biraz vaktimiz var. Yani bir anda hepsi fiber olmadı ama büyük çoğunu fibere geçirmiş olduk. Bu söylenmez ama yani frame relay'den fibere geçtik ve maliyet 4'te 1'e düştü. Yani maliyet tam rakamları vermeyeyim ama direkt fiber çok daha ucuz bir hale getirdi altyapıyı. Sonunda sadeleşmiş bir yapıya geçtik. Dedik ki teraziler, kasalar bizim oldu artık. Bunların kontrolü bizde oldu. Güvenlik yönetim tarafını yaptıktan sonra ana modüllerimiz ERP oldu. ERP dışında kalanları da yeniledik. Fiyatlandırmada OBase'e gittik. İşte yazar kasayı değiştirdik. İnsan kaynaklarını değiştirdik. Web sitemizi çok kötü, yani böyle Gima zamanında 10 milyon yapan, ciro yapan site gitmiş gitmiş 5 milyona düşmüş. Bir firmayla anlaştık, buglarını temizleyip tekrar böyle 15'lere, şimdi 30 böyle tekrardan burnunu yukarıda. 10 yılda yarıya cirosu düşen herhalde tek B2C sitesi bizizdir diye düşünüyorum ama neyse şu anda tekrar burnunu yukarı çektirdik. Mobil uygulamalarımızı yazdık, lansmanını yapacağız. B2B tarafını, e-öğrenmeyi tamamladık, portalimizi yeniledik. Şimdi bu iki fazlı. Birinci faz İspanya'dan ve Fransa'dan bağımsızlığı kazanmak. İkinci faz ek modülleri tamamlamak dedik. Daha doğrusu ikinci fazın sonunda artık bir operasyonel sistemleri tamamlayacağız dedik. Ama ben bu yol haritasını 3 yıllık yapmıştım. İlk Fransızlara söylediğimiz zaman gerçi direkt bizim desteğimiz yok dediler. Yani Fransızlar COBOL'da kalmam gerektiğini söylediler. Tabii doğal olarak tipik bir Türk olarak yani eğer COBOL'da kalacaksam hiç kalmayayım daha iyi diye cevap verdik. Yani COBOL hala bu arada Fransa Carrefour hala COBOL'dadır, AS400'dedir. Onu söylememde fayda var. Sonra dedi ki bu bir ilk faz. Yani şu ana kadar yaptığımızın aslında iş tarafına hiçbir değer katmadık. İş tarafı için ne değişti? Yani hayatlarında. Tamam, daha yeni teknolojiler. İşte frame relay geldi. Network, network, güvenlik, güvenlik, mail, mail. Aslında yeni hiçbir şey yapmadık. Yani şu ana kadar yaptıklarımız onlara bir faydası yok dedik. Bütün bunları aslında sonraki adımlar için yaptık. Yani biz altyapıyı sağlam kuralım ki üstte analitik tool'ları, CRM tool'ları koyalım diye yaptık diye bir sunum yapmıştım. Geçen yaklaşık bir 10-12 ay önce. Şimdi bu arada stabil olduk. Onu da göstermek isterim. Yani bu mağazaları SAP'ye geçirdikten sonraki durum, şu patlamayı bir görün diye özellikle koydum. Sonra şuralar stabil olma, yani şu eve uğramadığımız dönemler yavaş yavaş sonra rahatladık. Tabii şurada da kiler diye bir Başımıza bir iş çıktı. O da burayı göremiyorsunuz ama şurada da bir ufak bir patlama var. Şu an orası da stabil oldu diyebilirim. Şu aralar olmak üzere ya da. İş listesini toparladık. Yani iş listesi şimdi COBOL döneminde ayda bir veya iki iş yapılırken şu anda ayda yüzler bandına çıkarttık. Yavaş yavaş şuralardaki sıçramalar genelde Excel'leri toparlamak. Şu anda oturduk. Yani 100 bandı, 150 bandında iş talebini gerçekleştiriyoruz. Ayda da yaklaşık 3-4 civarında da proje gerçekleştiriyoruz. Yani aslında şu anda sizin normal bir IT şirketi oldu. Çok da bir farkımız olmadı. Diğerleri neyse onun gibi olduk. Arada SAP tarafında çok önemli değil ama daha önce hiç yapılmamış birçok şey yaptık. 2 tane firma satın aldık. İşte Kiler'e devrettik. Horeca denilen, toptan denilen, perakende uygun, depodan satış denilen perakende uygun projeleri tamamladık 2015'te gene. Çok da detay. Bir yandan da ikinci faz dediğimiz, yani normal Fransa ve İspanya'da olmayan fakat yapmamız gereken bir takım işler vardı. Yani bir kere şikayet yönetimi bizde değildi. Right Now'ı satın aldık. GRC yoktu. GS1 denilen database'e ortak yapan bir sisteme geçtik. Fiyatlandırmamızı yeniledik. Mobil uygulamalarımızı yaptık. Fraud analitike başladık. İnsan kaynaklarının tamamını SuccessFactors'a taşıdık. Quality Management satın aldık. Ürünleri denetlemek için bir takım e-devlet projeleri yaptık ve Hybris projesini de başlattık. Bu ikinci fazdı. Bütün bunları aslında operasyonel, yani diğer normal standart, diğer IT şirketleri için aynı noktaya gelelim diye yaptık. Bülteni o diğer tarafta da, yani donanım ve işletim tarafında da bir takım projeler yaptık. İşte cep kart, kiler, kasaları değiştirdik. ÖKC mecburen geçtik ve kasa yazılımımızı değiştirdik. Aslında son slaytım, geldiğimiz dünyada 3 yılın sonunda geldiğimiz bu 3 yıl Ağustos'ta da olacak. Ağustos ayında bu resmi tamamlamış olacağız ve biz artık sizde diğer herhangi bir şirketin IT'si gibi fakat daha yeni teknolojilerle, yani çünkü bizim sistemlerin genelde 2 yaşında falan olacak hepsi. Göbekte SAP. İşte ürün, ana veri, depo tarafı, mağaza tarafı, finans tarafı ve kalite tarafı. Bütçe planlaması ve raporlamada tek bir raporlama tool'umuz oldu. ERP dışında bir takım fiyatlandırmayı şu an tamamladık. Kalite dokümantasyonunu tamamladık. Yazar kasayı şu an yeniliyoruz. Tamamını 97 yıldan kalan bir yazar kasa yazılımımız vardı. Şimdi en son versiyonuna taşıyoruz. Kasiyer planlamayı satın aldık bir Alman firmasından. Asortman ve alan yönetimi için iki firmayla görüşüyoruz. Bu henüz karar aşaması, sarı karar aşaması. Maviler tamamlandı, yeşiller devam ediyor. Bunların bitiş tarihleri de yaz aylarında olacak.
Supply chain tarafımız, tedarik zinciri tarafımız oldukça zayıftı. Burada iki tane analitik ürün aldık. Talep tahminleme ve nakliye yönetimi. Muhtemelen yaz aylarında veya Ağustos, Eylül gibi tamamlanacak. Bütçe paketini SAP'den satın aldık. Firmasını da seçmek üzereyiz. Onu da Eylül'de tamamlayacağız. Şikayet yönetimi ve sepet analizini bitirdik. Kampanyada iki firmayla anlaştık. Tamamını gerçek zamanlı olsun diye. Yani bu kadar fiber döşedik, her şeyi yaptık. İşte kar satın aldık. SAP'nin yeni modülü çoklu kanal için. Bütün bunları yaptıktan sonra gerçek zamanlı içinde bir paket satın aldık. Ana veri yönetimine henüz de başlamadık. Bu tarafta B2C Hybris İnşallah bir aksilik çıkmazsa Nisan sonunda, Mayıs başında Hybris'i bitireceğiz. 10 ayda bitmiş olacak. 9,5-10 ayda. Mobil uygulamalar tamam. B2B tarafını yeniliyoruz. Tekrardan tedarikçilere data açtığımız yeri. Coğrafi bilgi sistemlerinin ilk fazını bitirdik. Şimdi müşteri datasını oraya taşıyoruz. E-öğrenme portalı bitirdik. Anlatınca hızlı oluyor ama bayağı bir emek harcadık tahmin edersiniz. Yoğun bir 3 yıl yaşadıktan sonra Ağustos, Eylül gibi bu süreci tamamlayıp artık daha katma değerli işler yapacak bir hale geleceğiz. Bizim transformasyon sürecimiz bu şekilde de tamamlanmış olacak. Tabii arada hiç rakam veya firma koymadım ama tahmin edeceğiniz üzere 10 milyonlarca TL para harcamış olduk bu 3 yıl içinde. Sonuç inşallah, yani en azından projeler tamamlandı. Hani tamamlanmasa zaten sunumu başka bir yapıyor olurdu. Neyse sonuçta en azından bir noktaya getirmiş olduk deyip ben sunumu tamamlamak isterim. Teşekkürler. Soru yoktur değil mi?
Önder Bey, çok teşekkür ederiz.
Zaten geç kaldık ben.
Buyurun.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Önder Bey'e sunumu için çok teşekkür ediyoruz.